Çabuk, çabuk, çabuk. Hadi.
Çekil teyze, kenarda dur biraz.
Nesi var?
Doktor Ömer Bey haber verin.
Hanımefendi lütfen dışarıda kalalım. Lütfen. Lütfen.
Nesi var?
Kanaması var doktor bey, düşük olabilir.
Doktor bey oğlum.
Tamam teyze tamam, biz yardım edeceğiz ama sen dışarıda bekle hadi.
Yardım edin. Ne olur.
Teyze dışarı alın hadi.
Kurtarın
Teyzeciğim lütfen. Lütfen dışarıda kalalım.
Ama
Dışarıda bekleyelim. Lütfen buyurun.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Buyurun.
Ya Allah'ım sen koru. Cemil'im ya Rabbim. Allah'ım sen Cemil'im koru ya Rabbim.
Doktor Ali Bey'e mi haber versek acaba?
Cemile mi? Ne oldu? Kötü mü verdi mi yoksa? Ay oğlum bakıversene. Oğlum. Allah'ım ya Rabbim. Bir Allah kulu da bir şey diyemezdi bari. Oğlum.
Buyur teyze.
Gelinim hasta. Buraya getiriverdim. Tek başınayım. Bir telefon ediverem. Müsaade var mı?
Olmaz teyze. Bu umumi telefon değil. Sen iki kat aşağı in. Kantinin yanında telefon var. Oradan açabilirsin.
Bak oğlum, gelinim hasta, yalnız. Bir ben varım. Koca karı halimle nasıl inem ben oralara? Ha, bir müsaade ediver.
Olmaz dedik be teyze. Uzatma işte. İşimiz gücümüz var zaten.
Ben telefon edeceğim. Ettim hadi görüveren bakalım. 4 mü 3 mü bu nedir bu?
Efendim?
Ali.
Buyur anne.
Cemile.
Ne oldu Cemile?
Hastaneye getirverdim. Vaziyeti iyi değil, hiç iyi değil. Çok fena.
Hangi hastane anne?
Eyüp Hastanesi'ndeyiz.
Eyüp Hastanesi. Tamam, hemen geliyorum.
Ali? Ali. Ne oluyor? Nereye gidiyorsun sen? Sen Cemile gidiyorsun yani.
Kes sesini. Anne! Ne oldu?
Ali.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Ama buraya aldılar ama beni içeri sokmuyorlar. Çok kanaması var, korkuyorum Ali.
Tamam da anne niye kanaması var? Ne oldu?
Dün geceden beri var kanaması zaten. Birini bulduydu o şey için diye birini...
Çocuğu aldırmaya gittiniz değil mi anne? Ah anne, ben demedim mi ya?
Dellenme, dellenme, dur, dellenme be.
Ben söylemedim mi ya?
Dur. Kadın dokunmadı bile. Bir şey yapmadı. Zaten çok, çok öyle çok kanaması vardı ki kadın korku verdi, bir şey yapamam dedi. Alın götürün hemen hastaneye dedi. Ben de hemen getiriverdim hastaneye. Çok, çok korkuyorum.
Tamam, burada mı?
Hani ama içeri giremezsin öyle dediler.
Cemile?
Hayır, buraya giremez.
Dışarı çıkın. Lütfen dışarı.
Doktor bey var.
Beyefendi dışarı çıkar mısınız?
İyi olacak mı?
Lütfen dışarı çıkın beyefendi.
Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Hadi dışarı alın, dışarı alın beyefendi.
Ya en azından bir şey söyleyin. Ne zaman uyanır doktor bey?
Beyefendi daha sonra, daha sonra.
Buraya bakar mısınız?
Ya rica ediyorum bir şey söyleyin doktor bey.
Hemen tahlile gönderin kanı.
Bir saniye doktor bey, en azından bir şey söyleyin. Nesi var?
Beyefendi laftan anlayın, lütfen dışarı çıkar mısınız?
Bir dakika izin verin bakayım doktor bey.
Daha sonra, daha sonra işimiz var.
Ya en azından bir şey söyleyin lütfen.
Hemen tahlile gönderin onları. Hadi beyefendi, hadi işimiz var, hadi.
Tamam, tamam.
Hadi teyzeciğim siz de dışarı. Hadi lütfen, lütfen.
Tamam. Ya çek elini üstümden, tamam. Çek.
Hadi, hadi teyzeciğim dışarı, dışarı, dışarı.
Tamam, tamam kardeşim bırak, tamam, tamam.
Dışarı teyze. Hadi, hadi çıkın dışarı. Laf anlayın biraz. Bırakın da işimizi yapalım.
Ya tamam da bir şey söyleyin doktor bey.
Yap oğlum. Ama Cemilem nasıl bir deyiver bana.
Çok kanaması vardı. Belli bir yaşın üzerinde olduğu için riskli bir durum tabii. Meraklanmayın, elimizden geleni yapıyoruz. Müsaadenizle.
Merhaba. Cemile hasta. Geçmiş olsun.
Senin ne işin var burada be?
Ne yapıyorsun burada ya? Ha? Yürü git.
O zaman sen de benimle geleceksin. Senin ne işin var burada?
Yahu Cemile hasta diyorum. Bir şeye ihtiyacı olur. Sorun çıkarma. Yürü git.
Ben de bekleyecek o zaman. Belki benim de yardım olur. Cemile kanaması neden ya? Neyse var Cemile? Ne oldu?
Mide kanaması geçiriverdi, tamam mı? Ha? Ben de Ali'ye telefon ettim, buraya çağırıverdim. Anladın mı? Rahatlayıverdim mi? Hadi bakayım işine şimdi, hadi hadi.
Defol git buradan. Hadi.
Hayır, ben gitmeyecek.
Caroline. Caroline yürü git buradan çabuk. Çabuk.
Ya gitsene. Gitti ya işte. Acık arlama, utanma yok mu sende be? Allah Allah. Hakikaten utanma verdi de.
Anne yapma Allah aşkına.
Aman lan sen işine bak sen.
Tamam, geliyorum.
Bir hasta ilgili bir bilgi soracaktım. Adı Cemile Akarsu. Söyleyebilir misiniz siz bana?
Kusura bakmayın, gitmem lazım. Çok işim var.
Ama çok mühim bu.
Şimdi konuşamam dedim size.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.